Herkese merhaba arkadaşlar. 6. testimizin çözümüyle devam ediyoruz bu videomuzda. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. 200 gram kütleli katı cisim öz kütlesi 0,5 olan sıvı ile tamamen dolu taşırma kabına bırakıldığında taşırma kabındaki kütle artışı 150 gram oluyormuş. Buna göre öncülleri doğrulamamızı istiyor. Şimdi tek tek inceleyelim arkadaşlar. 200 gram kütleli cisim atıyorsunuz ama 150 gram artış oluyor. Demek ki bu şu demektir. Buradan ne kadar sıvı taşmıştır? 50 gramlık sıvı taşmıştır arkadaşlar. 1'e doğru demiş oluruz. Cismin hacmi 50 santimetre küptür. Eğer ben bu sıvının hacmini hesaplayabilirsem arkadaşlar cismin hacmini de bulmuş olurum. O zaman şöyle yapalım. D eşittir M bölü V'yi düşündüğümüz anda arkadaşlar kütleyi öz kütleye bölerseniz bu size hacmi verecektir. Buradan 100 santimetre küp çıkar. Yani cismimizin hacmi neymiş? 100 santimetre küpmüştür. Burada 50 santimetre küp diyor. Bu yanlış oldu. Öz kütlesi 2'dir diyor. Şimdi cismin hacmini 100 bulduk. D eşittir M bölü V. 200'ü cismin kütlesini 100'e bölerseniz ne çıkar? 2 gram bölü santimetre küp çıkar. O zaman buna da ne demiş olduk? Doğru demiş olduk ve cevabımız buradan ne oldu? Edirne oldu arkadaşlar. Geçiyorum soruyu. Taban alanı 30 santimetre kare olan şekildeki silindir biçimli kap su içinde ve suda çözünmeyen katı cisim varken su yüksekliği 12 santimetre olarak ölçülüyor. Kaptaki 120 gram kütleli ve öz kütlesi 2 olan katı cisim sudan çıkarıldığında su yüksekliği h oluyormuş. Buna göre öncülleri doğrulamamızı istiyor yine. Yine D eşittir M bölü V'yi kullanaraktan bakın kütleyi ve öz kütleyi biliyorsam hacmi bulabilirim. V eşittir kütle 120 idi, öz kütle 2 idi. O zaman hacim ne oldu buradan? 60 santimetre küp oldu arkadaşlar. Bu cismimizin nesidir? 60 hacmidir. Şimdi dikkat edin. Acaba bu taş bunun içine girdiğinden dolayı, yani taş bunun içinde bulunmasından dolayı acaba sıvı seviyesi ne kadar yükseldi? Onu hesaplayabilirim değil mi? Diyelim ki taş olmadan sıvı seviyesi buradaydı. Buraya geldi. X kadar yükselmiş olsun. O zaman derim ki 60 santimetre küp eşittir derim. Şimdi düzgün silindirik cisimlerde taban alanı çarpı yükseklik yapıyorduk. 30 çarpı x diye yazabilirim. Bakın taban alanı 30'muş. X eşittir buradan ne gelecektir? 2 santimetre gelecektir. Demek ki şuradaki x miktarı nedir? 2 santimetredir. Demek ki bu 2 santimetre 12 santimetrenin 2 santimetre bunun hacminden dolayıysa o zaman şuradaki aşımızın da ne çıkması gerekir? 10 santimetre çıkması gerekir. Bakalım. Cismin hacmi 60 santimetre küptür. Evet. Kaptaki su yüksekliği 10 santimetre küptür. Evet. Kaptaki suyun kütlesi 30 gramdır demiş arkadaşlar. 30 gramdır demiş. Şimdi bunu anlamaya çalışalım bir de. 10 santimetre yüksekliğinde ama taban alanımız bizim kaç arkadaşlar? 30 santimetre kare. Bu şu demektir. Suyun hacmi burada. Taban alanı çarpı yükseklik yaparsam 300 çıkar. 300 santimetre küp su da 300 gramdır. M su. Dolayısıyla bu bizim için ne olur? Yanlış olur. Buradaki cevabımız nedir arkadaşlar? 1 ve 2'dir.
Evet, diğer bir soru. Eşit kollu terazinin kefelerinde şekil 1, şekil 2'deki cisimler varken teraziler yatay dengededir diyor. Kütleler arasındaki ilişkiyi kıyaslamamız isteniyor. Şöyle yazarım. K eşittir L artı 10'dur. Bu 1. İkincisi 2M artı 12 eşittir K artı L. Yani her iki terazinin eşitliklerini ne yapmış olduk arkadaşlar? Yazmış olduk. Zaten buraya baktığım zaman K'nın L'den büyük olduğunu direkt ne yapabiliyorum arkadaşlar? Görebiliyorum. Şimdi ben K yerine L artı 10'u burada yazarsam 2M artı 12 eşittir L artı 10 artı L. Yani 2M artı 12 eşittir 2L artı 10 olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar burası. Buraya baktığım zaman 2M artı 2 eşittir 2L olur. Dikkat ederseniz burada L M'den daha büyüktür. Burada da K L'den daha büyüktür görüyorsunuz arkadaşlar. K L'den daha büyüktür. Burada da M L'den daha büyüktür. L M'den daha büyüktür arkadaşlar. O zaman ne olur cevabımız? K en büyük, sonra L en küçük. Burada ne olacaktır? M. Yani K, L, M olarak ben bunu ne yapabilirim? Buraya sıralayabilirim. Evet, geçiyorum soruyu. Evet, şöyle bir sistem vermiş bana. Düşey kesit şekildeki gibi olan kap sabit debili musluk açılarak suyla dolduruluyor. Kapta biriken suyla ilgili aşağıdaki grafikler çiziliyor. Hangileri doğrudur diye bana sormuş. Hemen bakıyorum. Suyun kütlesinin zamana bağlı grafiği. Evet, bu sabit debili bir musluk ve birim zamanda hep aynı kütle akacağı için zamanın artışıyla suyun kütlesi doğru orantılı olacaktır. Bir doğru. Suyun yüksekliği diyor. Şimdi birinci aralıkta dikkat ederseniz arkadaşlar kap daralıyor. İkinci aralıkta ise kap genişliyor. O zaman birinci aralıkta artan eğim yaparken ikinci aralıkta ise biz bunu azalan eğim şeklinde yapacağız ve bu da ne olacak arkadaşlar? Doğru olacak. Suyun öz kütlesinin zamanla ilişkisini soruyor. Suyun dolması suyun öz kütlesini etkilemeyecektir. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne gelir arkadaşlar? Edirne olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, hemen bir diğer sorumuza bakıyoruz. Boyutları şekilde verilen K ve L kaplarında D ve 2D ve D öz kütleri birbirine karışmayan sıvılar vardır. M musluğu açılıp sıvı akışı sona erdiğinde K kabındaki sıvı kütlesi MK, L'deki sıvı kütlesi de ML oluyor. Arasındaki ilişkiyi soruyor. Hemen bakın yarıçaplar verilmiş S'e 4S olarak bunu ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi burada dikkat ederseniz şuradaki sıvı kütlesini, daha doğrusu sıvı hacmini yazalım isterseniz arkadaşlar. 4S çarpı A. Bakın 4S çarpı A yüksekliğiyle birlikte yazdık. Şimdi burada ne kadarlık sıvı kütlesi var bakın. Şu üst kısım çünkü ne yapacak? Ben musluğu açtığım anda bu buradan buraya taşıyacak. Yani şu kısmı alıp şuraya koyacağız. Yani bu kısım buraya gelecek. Şu üstteki kısım. Bu da nedir? A çarpı S geldi bunun üzerine.
Şöyle yazıyorum. A çarpı S'lik hacim bunun üzerine geldi. Burada ne kaldı elimde dikkat ederseniz arkadaşlar? 3A çarpı S'lik hacim kaldı burada da elimde. Tamam mı? Şimdi burada öz kütleleriyle kıyaslayarak hemen olayı halledelim. 4S çarpı A. Buna biz 4V diyelim. O zaman buradaki kütle 4V çarpı D olsun. A çarpı S'lik hacim var burada. Ama öz kütlemiz 2D, bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Buradan geldi çünkü bu sıvı. V dersem buna ben V çarpı 2D burası oldu. Dolayısıyla toplamda burası 6dV olarak karşıma çıktı. Buraya 3V dersem çarparım. 6dV olarak da burası karşıma çıkar. Dolayısıyla buradaki oran kaç kalır arkadaşlar? 1 olarak kalır. Yani burada kalanla burada toplanan sıvıların oranı ne oldu? 1 olarak karşımıza çıkmış oldu. Evet, bir diğer sorumuza hemen bakıyorum. Şimdi 2V hacimli dereceli bir kap V hacminde su ile doluyken 200 gram, V hacminde sıvı yağ ile doluyken 180 gram geliyormuş. Yine öncülleri doğrulamamızı istiyor arkadaşlar. Dikkat edin, ikisinin de hacimleri aynı. Burada 20 gramlık fark bunların öz kütlelerinden kaynaklı farktır. Suyun öz kütlesi 1, sıvı yağın öz kütlesi 0,8. O zaman şöyle yazabilirim ben bunu. 1 çarpı V eksi 0,8 çarpı V buradaki 20 gramı oluşturur. 0,2 çarpı V eşittir 20 ise V eşittir nedir arkadaşlar? 100 santimetre küptür. Bakın neyi bulduk biz burada? V'yi bulduk. Bunun tamamı da 200 olacak. Şuraya kadar olan hacim ise 100'müş. Şimdi kabın hacmi 200'dür. Evet, tüm hacmi 200'dür, doğru. Kabın kütlesi 100 gramdır demiş arkadaşlar. Şimdi hemen düşünelim. Bunun içinde ne kadar su vardı? 100 santimetre küp su varsa 100 santimetre küp suyun kütlesi 100 gramdır. Toplam 200 gramsa o zaman kabın kütlesi de buradan 100 gram olarak gelecektir. Bu da doğru oldu. Kap 1.4 öz kütleli sıvıyla doldurulursa 280 gram gelir demiş arkadaşlar. 1.4 öz kütleli sıvı. Şimdi 200 santimetre küptü tamamı. 200'ü çarpı 1.4 ile çarparsam burası 280 gramdır. Sıvının kütlesi doğru. Ama kabın kütlesi var, onu katmamış burada. Dolayısıyla bu yanlış olur. Cevabımız da nedir buradan? Bursa seçeneğidir. B seçeneğidir. Evet, diğer soruya bakıyorum. Sabit sıcaklıkta saf bir maddeye ait öz kütle hacim, kütle hacim ve öz kütle kütle grafikleri verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi öz kütle hacim grafiği. Dikkat edin. Cismin hacmini artırırken öz kütlesinin azalması diye bir şey söz konusu olamaz. Bu yanlış. Çünkü sabit sıcaklık diyor. Kütle hacim grafiği doğru orantılı bir grafiktir. Evet, bu bildiğimiz kütle hacim grafiğidir, doğru. Öz kütle kütleye bağlı değildir. Öz kütle kütle istediği kadar artsın. Sıcaklık değişmediği müddetçe öz kütle değişmez. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olur? Bursa seçeneği olur arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyorum. Bir sıvının öz kütle kütle grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3 zaman aralıklarında Bu sıvıya aşağıdaki işlemlerden hangileri yapılmış olabilir diyor. Şimdi birinci zaman aralığını düşünüyorum. Öz kütle azalırken kütle sabit. Öz kütle sabitken öz kütle nasıl azalır? Ancak hacmini artırırsam olur. Kütleyi sabit tutup. Bu da ısıtmayla mümkündür. Dolayısıyla birinci aralık nedir arkadaşlar? Isıtma diyebilirim. İkinci aralığa bakıyorum. Kütle sabit. Öz kütle kütle artarken öz kütle değişmemiş. Buna ne yapmışızdır biz? Madde eklemişizdir. Yani sıvı eklemişizdir buna. Burada ekleme yapılmış. Kütleyi artırmışız, öz kütleyi değiştirmiyor. Yani şöyle düşünün. Sürahinin içinde bir bardak su varken üzerine bir bardak daha su eklemek gibi düşünün. Öz kütleyi değiştirmez bu. Üçüncü aralıkta ise öz kütle artarken kütle sabit. Öz kütle artıyor, kütle sabitse bu ancak soğutma ile olur arkadaşlar. Büzülme ile olur. O zaman ne oldu? Isıtma, ekleme, soğutma. Isıtma, sıvı ekleme, soğutma. Cevabımız ne olur burada? Edirne olur. Bir sonraki soruya geçiyorum hemen. Birbirine karışmayan 100 cm3 hacimli X sıvısı ile 150 cm3 hacimli Y sıvısının kütleleri eşittir. Y'nin kütle hacim grafiğini bana vermiş. Hemen bakıyorum ki öz kütlesi burada 2'dir. Olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Bunları benden doğrulamam isteniyor. Şimdi birbirine karışmıyormuş. 100 cm3 hacimli X sıvısı ile 150 cm3 hacimli Y sıvısının kütleleri eşitmiş. Ha, ben Y'nin öz kütlesini biliyorum. 2 çarpı 150 dersem ben Y'nin kütlesini bulurum. Ne yaptım? M eşittir D çarpı V yaptım. D eşittir M bölü V'den dolayı. Ne yaptım? Öz kütlesiyle hacmini çarptım. Y'nin kütlesini buldum. Şimdi bu da 100 cm3 hacminde çarpı X sıvısının öz kütlesi dx diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani X sıvısının hacmiyle öz kütlesini çarpmış oldum. Buradan dx eşittir 3 gram bölü santimetre küp gelir. Bu bir. O zaman bu ne oldu? Doğru oldu. 20 santimetre küp hacminde Y sıvısının kütlesi 60 gramdır diyor. 20 santimetre küp hacminde Y sıvısının kütlesi 60 gramdır diyor. Şimdi bakalım. Y'nin öz kütlesi neydi arkadaşlar? 2 idi. 20 santimetre küp hacminde 20 çarpı 2 eşittir 40 gelir. O zaman bu yanlış oldu. Bu sıvılardan boş bir kaba 100'er santimetre küp konulursa kabın kütlesi 400 gram artar diyor. 100'er santimetre küp. Şimdi birisi 2 gram bölü santimetre küp. O zaman 2 çarpı 100 artı diğeri 3 gram bölü santimetre küp. O zaman 3 çarpı 100. Toplarsam bunu 500 gram olması gerekirken 400 demiş. O zaman bu da ne oldu? Yanlış oldu. Cevabımız ne oldu? Adana'dır arkadaşlar.